Renkiz ve Sihirli Şekiller Dünyası. Bir varmış bir yokmuş. Uzaklardaki Gökkuşağı Vadisi'nde Renkiz adında minik bir ejderha yaşarmış. Renkiz her sabah uyandığında etrafındaki her şeyin parlamasını çok severmiş. Ancak o sabah uyandığında vadideki bazı renklerin saklandığını fark etmiş. "Hadi gidip onları bulalım," diyerek neşeyle zıplamış. O sırada ağacın dalına kocaman gözlü, çok bilge bir kuş olan Umay konmuş. Umay'ın kanatları yıldızlar gibi parlıyormuş ve gagasında sihirli bir fırça taşıyormuş. "Merhaba Renkiz," demiş Umay. "Renkleri ve şekilleri bulmak için bana yardım eder misin?" Renkiz heyecanla kuyruğunu sallamış. Birlikte yürürken kocaman, yuvarlak bir şey görmüşler. Bu kıpkırmızı bir elmaymış. Umay, "Bak Renkiz, bu bir daire," demiş. Renkiz elmaya dokunduğunda, vücudundaki pullar bir anda kıpkırmızı parlamaya başlamış. Kırmızı rengi buldukları için çok mutlu olmuşlar. Renkiz ileride parlayan sarı bir ışık fark etmiş. Bu çiçeklerin arasına gizlenmiş sapsarı bir üçgenmiş. Renkiz üçgenin sivri köşelerine bakıp gülümsemiş. "Bu renk güneş gibi sıcacık," diye bağırmış. Artık vadi yavaş yavaş ısınmaya ve aydınlanmaya başlamış. Umay, gagasındaki fırçayı gökyüzüne doğru sallamış. Bir ağacın gövdesinde masmavi, kare şeklinde bir pencere açılmış. Bu pencereden bakınca masmavi denizler görünüyormuş. Umay, "Mavi, huzurun rengidir," diye fısıldamış. Renkiz, mavinin güzelliği karşısında büyülenmiş. Renkiz ve Umay bir oyun oynamaya karar vermişler. Kırmızı daire ile sarı üçgeni yan yana getirip birbirlerine sarılmışlar. Birden etrafı neşeli bir turuncu bulutu kaplamış. Renkleri karıştırmanın ne kadar eğlenceli olduğunu öğrenmişler. Turuncu her yeri taze portakal gibi kokutmuş. Renkiz, yerdeki mavi su birikintisine sarı bir yaprak düşürmüş. Bir de bakmışlar ki su bir anda yemyeşil olmuş. Renkiz, "Bak Umay, yeşil bir doğa," diye seslenmiş. Vadideki çimenler ve ağaçlar yeniden en canlı yeşil tonlarına kavuşmuş. Umay, Renkiz'e dönerek, "Gördün mü küçük dostum? Şekiller ve renkler her yerde," demiş. Gökyüzünde yıldızlar, yerde kare taşlar ve yuvarlak meyveler. Dünya aslında dev bir oyun alanıymış. Umay, fırçasıyla havaya yeni şekiller çizmiş. Sonunda Gökkuşağı Vadisi eski neşesine kavuşmuş. Gökyüzünde devasa ve rengarenk bir kuşak belirmiş. Renkiz ve Umay, bu renkli yolun üzerinde kaydıraktan kayar gibi kaymışlar. Bütün renkler ve şekiller onlara eşlik ediyormuş. Renkiz bugün çok şey öğrenmiş. Renklerin arkadaşlığını,